Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlere MoA kanalının Tabs serisi bölüm üç devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar en son bildiğiniz gibi bayağı bir e, ilerlemiştik. Bu şey yani bu ne deniyor buna? Medieval kısmına kadar gelmiştik. Farmları bitirdik, tribalları bitirdik. Şimdi Medieval kısmındayız. Şimdi arkadaşlar bu Bard Mart bizim işimizi görmez. Bu herhalde bak biz bir arkasından geliyoruz bunların. Büyük bir ihtimalle bir arkasından geliyoruz. Neyse abi hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ee, biz bunları nasıl yeneriz? Acaba bu çatı katları falan ooo kullanılıyor. Abi süper. Süper. Şimdi buraya da koysak bir tane, buraya da koysak. Nasıl olacak bir çok merak ediyorum. Ha bunlar hareket ediyor. Atlıyor oğlum bunlar aşağıya. Enayi gibi. Ama bunlara ben buradan atarım. Ben atarım da bunlar gel, at, atmaz. Oho böyle olmaz şimdi. Abi bunlar bu şekil olmaz. Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu? Bunlar büyük ihtimalle burada karşılaşacaklar. Knight the Healer. Hiç bilmiyorum ki ya. Ne yapalım, ne edelim. Knight'ları, Knight'lar ne acaba? Knight'lar sağlama benziyor abi. Bir tane de Archer koysam. Şuraya bir tane de Archer ben olsam. Ya da şunları az daha arkaya koyayım ki ben yani yetişebileyim. bir, iki. Abi bunun da arkasından bu gelsin. Start. Ha ben şu bir olayım. Heh. Abi siz bir gelin. Bizim adam burada. Heh. Bunlar bunlarla kapışırken ben abi arkadan indireceğim. Şimdi lan tüh. Lan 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 lan. Ama elimden bir şey gelmemesi çok kötü bir şey. Yok abi yok, böyle olmaz. Atla aşağıya. Kalk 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 kalk. Ben buna yardım etmem lazım. Ah, sırtına sıkmam lazım ki ya. Gel buraya gel. Aslanım benim. Gel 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 gel. Aslanım benim. Yargı dağıtıyor adam. Tamam bu kadar. Şimdi diğer adamlara ne oldu acaba ya? Bunlar bunlar herhalde kesti orada. Hiç bilmiyorum. King ne ya acaba? Bu tamam, bunun arkasına bir de Archer'ları diz abi. Tamam, şu King olalım bakayım. Ne olacak? Ben merak ettim. Bakalım King de olalım. Şu ona bu ne lan? Abi bunları heh, arkasını döndürtmem lazım. Heh.
Oo, oğlum ben kral olayım var ya, tamam ya bunlar bitti. Bunların yaşama şansı yok. Baksana alayını içinden geçiyorum resmen. Öl. Tamam tamam. Gel bakalım, gel gel gel. Dur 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 dur. Dur bir abi. Heh, arkala arkala arkala. Oo. Arkalayamadık arkalayamadık. Abi oku ok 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 abi ok. As olmadı ki abi. Bak yapmamız lazımdı onu ya. Çok güzel gidiyorduk. Bu olurdu ya. Niye olmadı ki? Dur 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 dur. Daha farklı bir şey yapalım. Abi ne yapalım biliyor musunuz? Hep ok ama hep okçu da. Olmaz ya. Bak bir king yollayalım abi. Bir tane de healer. Tamam, arkadan da okçular gelsin. Bir tane de savaşçı yanımıza. Tamam abi bana heal bassın adam. Hah aslanım benim, bana heal bas abi. Hı. Abi ha heal bas bana buradan. Ama oğlum işte, alo. Beyler bak adam heal basıyor. Siz burada beni öldürüyorsunuz. Beyler bir dur bir dur. Bak bak bak. Heh. Bak onu arkalamamız lazım. Heh işte bu kadar abi. Arkalaman lazım ya. Müthiş. Şimdi ne oldu lan? Medieval. Bunlar şimdi biraz daha güçlü oldular bak. Abi bunun işi Archer. Bence o. Bir tane de Archer bana ver. Bak bak bak. Şunlara bak. Bak bak bak. Abi. Arkadakiler sıkmasın bize. Bak bir heh, şunları ben arkasını döndürsem yeter. Ben sıkmasam da olur. Bir tanesini sıktım öldürdüm ama. Heh, ben sıkmasam da olur. Gel abi. Arkanı döndüreyim ben seni. Heh. Tamam sıkıntı yok. Saldırın abi. Ananın nikahı. Gel abi gel abi gel. Bu kadar. Bu kadar abi işte bu kadar. Yani bak bunların da abi okçu. Bunların hakkından gelir abi okçular. De şu davarı bilmiyorum. Bu davarı ilk defa görüyorum. Bu da onunu, boğa, <laughs> davar. Hepsi. Aha öldürdüm. O öküzü öldürdüm ben. Bak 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 bir tane de öküz şurada var. Şu öküzü de öldürdüm mü? Neredesin lan sen? Öl lan. İşte bu kadar abi. Tamam abi. Hep bizim işimiz okçuluk. Bu ne lan? Aa şimdi buraya. Abi sinek archer. Bak bunu hep merak etmişimdir. Abi şöyle bir sal abi. Abi yılanları sal. Yılanlarla uğraşsınlar. Ne oluyor oğlum? Bunlar donmuş lan. Ha bunlar da donmuş.
Aa, abi sal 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 sal. Hah. Abi. Bu ne lan böyle? Abi yılanları salın. Salın yılanlar. Oho. Abi biz yılanı atmaya zaman bulamıyoruz ki ya. Hı, zigzag abi zig. Oo, bizim takım G G. Well played olmuş. Aa, ben yılanı saldım da abi. Oha kazandık lan. Vay anasını. Enteresan. Abi Zeus ne ya? Zeus nasıl bir şey acaba? Abi Zeus önden de bunlar. Abi ben Zeus olacağım. <laughs> Bu ne abi? Ne yap? Onunu avradın. Onu ben mi yaptım? Abi yuh. Yuh. Oğlum ölsene lan. Zeus'um ben. Abi Zeus'um ben. Şşt, alo. Gel lan buraya. Oğlum koskoca Ze- ananı avradını. Sen öldün bir daha mı doğdun? Abi bu ne? Bunlar ne? Ölmüyorlar. Abi öl öl öl. Abi yok yok, bunlar ölmüyor ölse. Ama bunlar abi Snake Archer'la yatar gibime geliyor. Bunların uzaktan çünkü bir şeyi yok. Ha, bunlar abi yılanla uğraşsınlar. Yılanla uğraşsınlar birbirlerini. Ama bak şura bak şura. Bak abi o yılanlar onlar kesene kadar bak şuraya abi. Hızlı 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 hadi lan ok. Hadi ok gel. Sal abi sal. Heh sal abi. Tut. Ha pis, pis, yılan şşt, alo saldırın. Oha oha. Abi şuna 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 bak, bana gelmesin o, bak bana gelmesin. Tıs, bak saldım. Tıs, hadi. Abi ha. Abi toksanıza şunun kellesinden ya. Alo. Hay sizin yapacağınız işe tüküreyim ben. Lan arkanızda adam, arkanızda. Tıs, hadi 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 hadi. Hadi abi yılancılar hadi hadi hadi. Hah içinden geçin abi şunun ya. Lan bir şey yapamaz o size. Hah. Ben onu oyalıyorum. Tamam tamam tamam. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. Bak bunun da abi. Abi tıs abi, bunların içi tıs. Bak bunlar araya bir salacaksın yılanları. Bunlar dellenir dellenir. Kafayı yerler. Baksana kafayı yerler. Tamam, üç beş saniye sonra bir tane daha bir tıs yolladık mı? Tamam. Abi seri tıs, seri tıs, seri tıs. Heh. Abi seri hadi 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 yılanlar hadi aslanlarım hadi.
Hadi üç, iki, bir hadi. Hadi. Yollayın. Bir tur daha hadi. Aslanlarım benim. Tamam tamam. Bunların işi bitti. Bunların işi bitti. Bunlar finito. Bunlar finito. Yılanlar bunları baksana kaç tane yılan üstüne geliyor bunun. Oo, bunun işi bitti abi tamam. Al al beş yüz tane daha tız. Öldün sen. Bu ne oğlum? Gemi getirmiş. Abi Zeus. <laughs> Zeus. Zeus her şeyin efendisi abi. Heh, sal abi elektriği. Tamam, Yunan mitolojisi misali sal. Adamlara baksana. Heh. Abi ne sandınız siz ya? Öl. Tamam. Lan siz Zeus'u ne sandınız oğlum? Tamam abi ben Zeus'u oynuyorum ya. Zeus benim işim. Tamam. Hiç kimse ölmeden abi. Temiz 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 temiz. Thank you diyor. Aa oyun bitmiş herhalde. Yo. Aa bak bu bitti. Bunun aşamaları bitti. Aa evet. Bunun aşamaları bitti. Ne yapacağız biz şimdi? Abi tamam, bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki Tabs serisi daha farklı bir seri olacak. Yani diğer şeyler oynarız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.